Mahsun'un aşk defterinde kimler var? Mahsun Kırmızıgül'ün aşk hayatı çok hareketli. iki bin on altıda Ece Binay ile evlenmişti fakat bu ünlü şarkıcının ilk evliliği değildi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Gölgen Bazencir'le evlendi. Oğlu Mahmut bu evlilikten dünyaya geldi. En sansasyonel aşklarından birini Seda Sayan'la bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında yaşadı. Çiftin imam nikahı kıydığı bile söylendi. Diğer magazinel ilişkisi ise Bade İşçil'le olmuştu. O dönem İşçil on beş, ünlü şarkıcı otuz yaşındaydı. Bu ilişki tam yedi yıl sürdü. Ayrılığın ardından oyuncu Yasemin Allen hayatına girdi. Hayat Devam Ediyor dizisinde Burcu Esmersoy'a teklif ettiği Pelin rolünü ise sevgilisi Yasemin Allen'a vermişti. iki bin on altıda da hayatının aşkı Ece Binay ile evlendi. Çift iki bin yirmi ikide gözleri yaşlı bir şekilde boşandı. Evliliğin ihanet nedeniyle bittiği iddia edilmişti. Bakalım Mahsun Kırmızıgül hangi aşklara yelken açacak?